Hello children. Welcome to our fifth class, Unit 1, Hello. Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf İngilizce dersimizde 1. ünite. 1. üniteyle başlıyoruz. Hello. İlk olarak bunda da country, ülke, language, dil ve nationality. Şimdi country, ilk bayrağımıza bakalım. This flag, Turkish flag. Country, Turkey. Language, Turkish. Language and nationality is the same, Turkish. This flag is Germany's flag. Germany, Almanya. Language, dil, German. Bayrağımız Rusya, Russia. Language, Russian. Diğer bayrağımız Çin bayrağı, China. Ve language, Chinese. Diğer aşağıdaki bayrağımıza bakalım. Fransa bayrağı, France. Language, French. Diğer bayrağımız Japan. Dili Japanese. Bu şekilde country ve language'leri görmüş olduk. Şimdi bu ünitemizde öncelikle tanışma ve kendimizi tanıtırken hangi ifadeleri kullanıyoruz? Onlara bakacağız. Onları da hemen şurada sıralayalım. Örneğin kendimi tanıtıyorum bir kişiye. Hello. Merhaba diye başlıyorum. Sonra ismimi söylemek istiyorum. I am Elif. Nereli olduğumu söylerim kendimi tanıtırken. I am from Turkey. Türkiye'liyim. Yaşımı söyleyebilirim. I am 11 years old. 11 yaşındayım diyor burada da konuşmamızda. I am Turkish. Türk olduğumu belirtebilirim. Ve I speak. Speak konuşmak demek.
I speak Turkish. Türkçe konuşuyorum. And başka bir dil daha biliyorsam English örneğin İngilizce diyebilirim. Bu şekilde tanışmalarda kendimizi tanıtırken bunları kullanabiliriz. Veya başka bir arkadaşımızı tanıtacağız yanımızda. Hi. Yine hello ile aynı anlama geliyor ama hi biraz daha samimi bir merhaba. Hi Jack örneğin karşımızdaki kişi Jack. Merhaba Jack diyorum. This is Mary. Mary'yi gösteriyorum. Bu Mary diye tanıtıyorum. Diğer kişi hello. I am Ted. O da kendini tanıtıyor. Merhaba, ben Ted diye. Ve yeni tanıştığımız bir kişiye şu soruyu sorabiliriz. Where are you from, Ted? Örneğin. Where are you from, Ted? Ted, nerelisin diyorum. I'm from Germany diye cevap verebilir. Ve daha sonra nice to meet you, Ted. Tanıştığıma memnun oldum, Ted diye bir cevap verebiliriz. Ben de derken me too ifadesini kullanıyoruz. Ben de. Şimdi bir de bu ünitede bilmemiz gereken bazı kelimeler var. Belki de bazı kelimeleri ilk defa duyacağımız kelimeler olabilir. Şuraya biraz not edelim. Words, kelimeler diyelim. Örneğin speak kelimesini bu ünitede görebiliriz. Speak, konuşmak. Başka bir kelime class. Class daha önceden sınıf olarak görmüştük. Sınıf anlamına da geliyor. Bu ünitemizde ders anlamında göreceğiz. Dersleri, classes, örneğin science, geography, history, art, math, English. Onları da biraz sonra sıralayacağız. Bunun haricinde elementary school. Elementary school ilkokul demek. Bunun yanında secondary school. Secondary school ortaokul. High school. High school. High zaten yüksek demek. Yüksek okul veya lise ya da üniversite, hepsinde high school'u kullanabiliyoruz. Lise, üniversitede Kullanabiliriz. Bunun haricinde good at. Good at kelimesini göreceğiz. Good at, o alanda iyi olmak demek. Örneğin bir örnek verelim. I am good at English. İngilizce'de iyiyim. I am good at English. Bir başka kelime bu ünitede görebileceğimiz language. Zaten söylemiştik. Language dil demek. Bir başka kelime bu ünitede görebileceğimiz experiment. Experiments deneyler. Şuradaki S takısı çoğul ifadesidir. Experiment deney, experiments dediğimiz zaman çoğul yaparız. Introduce takdim etmek demek. Introduce takdim etmek. Örneğin kendimi takdim edeyim derken I introduced diyebiliriz. Onun haricinde görebileceğimiz kelimeler hemen hemen bunlar. Bunların dışında bir de classes diyelim. Derslere bakalım. Science'la başlayalım. Science. Science bilim demek. Burada ders olarak fen bilimlerini science alabiliriz, fen bilimlerini. Geography, coğrafya, geography, coğrafya. History, tarih. Physical education, PE diye de kısaltılabiliyor. Physical education, PE kısaltılıyor. Spor, fiziksel egzersizler, spor anlamında. Art, resim, görsel sanatlar, art. Maths, matematik. Bunun dışında English, İngilizce zaten onu biliyoruz. English, İngilizce. Turkish, Türkçe.
Music, müzik. Bu şekilde dersleri de görmüş olduk. Şimdi bununla ilgili sorular sorabiliriz. Örneğin, what's your favorite class? En sevdiğin ders ne diyebiliriz? What is your favorite class? Cevap olarak I like maths diyebiliriz. Matematiği severim. Do you like art? Do you like art? Resmi sever misin? Yes ya da no olarak cevap verebiliriz. Şöyle diyebiliriz. No, not really. Music is my favorite. Resmi sever misin dedik. Hayır, müzik favorimdir diye cevap verildi. Birinci ünitemiz Hello ünitesinin bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Verimli olduğuna inşallah inanıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videoların gelmesi için abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.